Abi. Abi. Hadi uyansana. Kalksana.
Ya ne var pofuduk ya, sabah köründe niye uyandırıyor beni abim ya?
Good morning. Çünkü iş yapmamız lazım.
Sana da good morning. Dün gece çok çalıştım bilgisayarda, sırtım ağrıyor. Keşke biraz daha uyusaydım.
Çıtlatayım mı sırtını?
Ya yürü git pofuduk ya, sen nasıl çıtlatacaksın? Küçücük şeysin zaten. <laughs>
Bir tane vurdun mu çıtlardı.
Tamam tamam dur, sakin ol, sakin ol. Arkadaşlar hepinize günaydın, nasılsınız? Umarım iyisinizdir canım ailem. Bugün sizlerle birlikte efsane bir şey yapacağız. Dün gece aklıma bir fikir geldi. Pofuduk uyuyordu. Ben de bilgisayarın başına geçtim. Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Dedim ki ben nasıl para kazanabilirim? Sonunda aklıma bir makine yapmak geldi. Biliyor musun Pofuduk ben dün gece ne yaptım?
Ne yaptın? Anlat bakayım.
Dün gece bilgisayarda bir makine buldum. Eğer param olursa onu sipariş edeceğim. Elmas attığında elmas renginde araba geliyor. Zümrüt attığında zümrüt renginde araba geliyor.
Güzel rüyaymış abi. Ne zaman gördün?
Ya ne rüyası Pofuduk ya.
Rüya gibi. Öyle şey mi olur? İyi, ben sana o zaman altın rengi atayım. Altın renginde arabam olsun. Öyle şey mi var?
İnanmazsan inanma Pofuduk. Çekil şuradan. Hadi köyde birazcık iş bulalım. Belki köylüler bize iş verir. Daha sonra paramız olur. Ana Pofuduk, dükkan yapmışlar buraya. Satılık bin dolar diyor.
Bura nasıl dükkan ya?
Aha, zengin Mahmut satıyor galiba. Oha arkadaşlar tam istediğim yer burası benim. Ama bin dolarımız yok Pofuduk.
E o zaman çalışalım abi.
Hadi o zaman biraz köyü gezelim. Belki köyde çalışacak bir şey buluruz. Belki yardıma ihtiyacı olan vardır.
Tamam.
Aha.
Yardıma ihtiyacı olan kim var?
Pofuduk bu ne?
İmdadınıza yetiştim. O ne?
Ana oha, adam maden karşılığında para veriyor Pofuduk.
Bu çok iyi bir şey. Eve gidip kazma almam lazım.
Dur bir dur bir, ne kadar veriyormuş ona bakalım.
<laughs>
Demire üç lira veriyor.
Sen bak.
Emerald'a yirmi dolar veriyor. Oha, elmasa on beş dolar veriyor. Arkadaşlar parayı nereden bulacağımızı buldum. Heh, koş eve koş eve koş eve. Lan bugün hayallerimi gerçekleştirmezsem ne? Anam o ne öyle? Satılık galeri elli bin dolar diyor. Oha. Şuna bakın, malikane yapmışlar.
Oo, kocaman.
Pofuduk burası bizim olsa paraya para demeyiz.
Bir gezebilir miyim Mahmut? Gezebilir miyiz içine?
Bilmiyorum ki izin verirler mi? Merhaba şey zengin Mahmut, içeriği gezebilir miyiz?
Söyleyek mi?
Ana merhaba. Gezin bakalım.
Ha, vallahi izin verdi. Hadi gel Pofuduk içeriği gezelim.
<laughs>
Hii, kocaman içerisi.
Şuraya arabaları mı koyacağız?
Evet burası showroom gibi, galeri dükkanı. Aa bak burayı da ofis yaparız. Oha arkası da varmış.
Ben burada çalışırım. Oo, üstte de çıkabiliyormuşuz.
Arkadaşlar burası çok güzelmiş. Keşke çok param olsa burayı direkt satın alırdım. Ama bugün yapacağımız makinayla burayı var ya satın alırsam tam zengin olurum.
Wow.
İşte hemen para lazım bize.
Gel gel.
Siz de o sırada videoyu beğenirseniz arkadaşlar ve abone olursanız biz de para kazanabiliriz. Hadi bakayım Pofuduk. Şimdi ne yapacağız?
Madene gideceğiz.
Köyde madenler de vardı.
Ee, galiba şu çaprazdaydı abi. Yanlış hatırlamıyorsam.
Aha.
Bu taraftan gel.
Aa Pofuduk koş koş koş. Orası değil bak, burada maden girişi var galiba. Ana şuraya bakın.
Aa.
Burası depderin. Burada var ya kesin bir şeyler buluruz.
Koş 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 koş.
Hii, derinleşiyor Pofuduk.
Allah. Abi niye demiyorsun yüksek diye, aşağıya uçuyordum.
Ben bir şey yapmadım. Pofuduk sen kendi kendine düştün ya. Gel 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 gel. Hii, dikkatli ol bak. Burada sarkıtlar var. Ayağımızı acıtabilir. Buradan böyle. Hop.
Beni bekle, beni bekle.
Aha.
Beni bekle.
Buradan aşağı inebiliriz. Bunlar ne? Ha, bunlar para etmiyordu ya. Kupur hiç para etmiyor arkadaşlar.
Aa, altın buldum.
Altın mı?
Altın, altın, altın.
Helal be Pofuduk. Vallahi Pofuduk hemen altın buldu ha. Şanslı kızsın sen ya. Ama ben de buldum.
Kır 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 kır.
Hii, elması görmemiş arkasındaki. <laughs> Çekil Pofuduk. Ya.
Benim, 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 benim.
Şuna bak, yam yam gibi her şeyi alıyor ya.
<laughs>
Aha ben de buldum. Ben de gidip bunu alacağım.
Aa, altın.
Hop şöyle kıralım.
Abi başka neye veriyordu para?
Vallahi Pofuduk zümrüte para veriyor. Demire veriyor derken zümrüt buldum. <laughs> Ne şanslı adamım ya. Şunu da kıralım.
Zümrüt mü?
Hop kaç tane oldu?
Ben de istiyorum abi.
altı dört tane oldu. Bayağı topladım Pofuduk. Hadi gezelim şu madeni.
Hadi gezelim. Ben de istiyorum.
Şimdi alacaklarımızın arasında dükkan var. Dükkan ne kadardı Pofuduk? Lan Akselot, Akselot.
Bin. Bu ne?
Bu ne işi var burada? Şunun tatlılığına bakın.
Aynı benim gibi değil mi? Bak.
Neyse elleme, orada yaşasın o Pofuduk ya. Ha? Hii, dungeon buldum burada.
Tamam. Oo.
Ha, kilitli o. Bu ne?
Ee, anahtarı nerede bunun?
Bilmiyorum. Bunu sonra açarız Pofuduk. Gel elmas bulalım. Oy elmas var burada. Ulan ne şanslı adamım ya.
Abi ben alayım. Aa, demir buldum.
Hop şunları da kıralım.
Çıkın.
Tamamdır.
Bura nereye gidiyor?
Arkadaşlar bin dolar dükkana vereceğiz. iki yüz dolar da benim kargo yapıyor. Yani bin iki yüz dolara ihtiyacımız var.
Hii. Ay ben buradan düşerim. Koş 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 koş.
Hop bir elmas daha buldum. Ulan var ya beklediğimden kolay geçiyor yemin ederim. Şöyle hop şunları da kıralım.
Allah. Ha nerede nerede? Allah. Ben de istiyorum elma.
Buradan hala devam ediyor mu? Ediyor. Altın da buldum. Oha çok iyi ya. İnşallah Pofuduk da bulmuştur.
Ben buldum ki. <laughs>
Gel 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 gel. Bu maden bizim artık. Akşama kadar buradayız Pofuduk.
Aynen öyle. Diğer Mahmutlara yok hiçbir şey.
Aynen öyle arkadaşlar.
Burada bir, bura bir yere gidiyor.
Eğer zengin olursak daha sonra Meloş'u tatile götürebilirim. Tatile götürürsem de her şey daha iyi olur. İnşallah tatil parası çıkacak bugün.
Hep meloş hep meloş. Biraz da beni götür.
Sen küçüksün Pofuduk, olmaz.
Bunu kıralım abi.
<laughs> Bak gitti sandıkla uğraşıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse biz devam edelim.
Ama içiye doluysa.
Beni bekle Pofuduk ya.
Gel gel bekliyorum. <laughs> Ben gidip satacağım bunların hepsini. Ana.
Beraber satacağız, beraber.
Ha kaybolduk sandım.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi otuz dokuz tane elmas, otuz dokuz tane demir, yirmi bir tane zümrüt ve otuz sekiz tane altın buldum. Bayağı bir uğraştık ama sonunda değecek Pofuduk, değil mi?
Evet abi işte nerede bu? Ha burada burada. Gel.
Alacağım o dükkanı, alacağım o dükkanı. bin dolar diyor. iki yüz dolar da kargo için. Uy tamamdır bu iş. Hadi satalım.
Cana. Hadi can can.
Şöyle hop paraları almaya başladık. Arkadaşlar şuna bakın ne kadar çok paramız olacak.
Ve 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 ve. Saç saç paralar ile la ya bir daha mı deleceğiz dünya ya. Hop bitti.
<laughs> Pofuduk çırak olacak.
Hop.
Hop şöyle ver bakayım, ver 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 ver.
Ben mi çırak olacağım? Sen çırak ol.
Ya dur Pofuduk ya. Hop ver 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 ver. Allah, paraya para demedik.
Aa bu Mahmut da alışveriş yapıyor, gördün mü?
Evet, sadece biz satmıyoruz demek ki Pofuduk. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi envanterim full parayla doldu. Artık daha fazla satmayacağım. Hemen gidip dükkanı almak istiyorum. Hadi Pofuduk koş, dükkanı alacağız.
Paralarımı almadan şuradan şuraya gitme.
Bak ya, hepsini satmaya çalışıyor. Bu kız ne para göz çıktı. Neyse şu Mahmut'la konuşalım.
İleride lazım olacak bana.
Merhabalar zengin Mahmut, ben bu dükkanı satın almak istiyorum.
Ee, parayı verirsen alırsın.
Tabii hemen vereyim, bin dolar demişsin. Şöyle atayım, sen sayarsın. Şöyle al bakalım.
Tamam ama benim komisyonum da var.
Al al al, komisyon komisyon fark etmez. Al, fazlası var burada, tamam mı?
He, ekstra burada bekçilik yaptım, onun da komisyonu var.
Al sana bir tane de elmas vereyim o zaman. Sen de bana tapuyu ver.
Oo, tamam veriyorum.
Aha, ver bakalım şu tapuyu. Şöyle açalım.
Al bakalım.
Dükkan tapu bay doktor diyor. Tamamdır, çok sağ ol zengin Mahmut. Arkadaşlar sonunda istediğimiz dükkanı aldık.
Sen de sağ ol.
Yuppi, işte bu be. Şimdi sırada sipariş vermek var. Şimdi Pofuduk sen bu dükkanı iyice bir temizle, tamam mı?
Sen o zaman.
Ben gidip şu siparişi vereyim, makine hızlıca gelsin.
Tamam olur.
Hadi gidelim eve hızlıca. Arkadaşlar Pofuduk dükkanı temizleyecek. Ben de o sırada gidip şöyle bilgisayardan hemen şu dönüştürücüyü sipariş edeyim. Şimdi şöyle hemen, tamamdır. iki yüz dolar sipariş et. Kapıda ödeme. Tamam. Bir saat içinde gelecek mi? Oha, bir saat içinde kargo gelecek. Her şey çok hızlı oluyor. Kes be. Şimdi gidelim Pofuduk'a yardım edelim. Bakalım ne yapmış.
One hour later.
Abi ben bu dükkanın sekreterliğiyle ve muhasebesiyle ilgilenebilirim. Abi ben buranın her yerini temizledim. Ayrıca ben bu dükkanın sekreterliğini de yaparım.
Sekreterliğini mi yapacaksın?
He, kasaya bakarım ben.
Ya Pofuduk ben sana...
Kargonuz geldi.
Oha.
Kargocu Mahmut.
Kargocu mu?
Hı hı.
Oo, kargom gelmiş. Oha kardeşim, ne ara geldin sen ya? Hoş geldin.
Hoş buldum. yirmi dört saatte yeterim kargonuzu koydum hemen.
Tamam, ne kadardı borcum?
iki yüz bin dolar.
Şöyle.
Sen kafayı sıyırmışsın.
iki yüz bin, iki yüz bin dolar değil ya, iki yüz dolar kardeşim. Sen şunu al bakalım şöyle. Hop, şunu da al.
Evet, tamam.
Al bakayım, üstü kalsın, tamam mı?
Teşekkür ederim. Alın, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Oh be, kargom geldi Pofuduk.
Uyanığa bak.
Açalım hemen şöyle. Hop. Uy, işte burada dönüştürücü makinesi.
Ana bu ne?
Güç kalkanları da gelmiş. Şunları da ver.
Ne bu?
Evet, şimdi makineyi yapmanın zamanı geldi Pofuduk. Lan Pofuduk, dükkanda biri var.
Aa!
Çıkar şunu.
Çık çık! Süpürgeyle vururum kafana ha.
Pofuduk ne yapıyorsun adam?
Gitsene!
<laughs> Pofuduk öyle kovma, gider o ya.
Çıksana dükkanımdan.
<laughs> Adam kaçarak gidiyor, şuna bak.
Gel buraya.
<laughs> Ya Pofuduk ya, alemsin ha valla.
Kovdum.
Aha, kedi girdi. Ke- kediyi kovala.
Süpürgeyle vurdum. Gel buraya.
Neyse arkadaşlar, ben de o sırada hemen makinamızı yapmaya başlayayım hızlı bir şekilde.
<laughs>
Öncelikle şuradan itibaren yapacağım. Şöyle.
Öncelikle şuraları bir süpürelim.
Tamam Pofuduk, dur süpürürsün sonra.
Şunu da süpüreyim.
Şöyle hop, çık bakalım. Şöyle makinamızı yapmaya başladım.
Süpür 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 süpür.
Süpür süpür. Süpürüyoruz süpürüyoruz süpürüyoruz.
Şöyle. İnşallah blok yeter Pofuduk.
İnşallah yeter. Yetmezse de yapacak bir şey yok. Süpür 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 süpür.
Şöyle tamamdır. Şurayı da kapatacağız. Çık bakayım oradan Pofuduk.
Çıktım, süpürüyorum bak bulalala.
Tamam.
Süpür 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 süpür.
Şurayı da kapatacağız. Arkadaşlar bu yapacağımız makine var ya çok işimize yarayacak. Eğer ne yaptığımı siz de merak ediyorsanız videoyu dikkatli bir şekilde izleyin. Şimdi önce bu parçaları birleştiriyoruz bu şekilde. Şuraları kapatıyoruz.
Süpür süpür süpür.
Şöyle şurayı kıracağız. Tamam.
Gelip o dükkanı alacağım Mahmut.
Alacağız alacağız. İlk dükkanımızı aldık zaten Pofuduk. Şöyle hop.
Abi bu ne?
Tamam. Şimdi makinamızın çok az bir kısmı kaldı. Ee, Pofuduk.
Evet.
Bana e, hopper'la şey hopper diyorum. E, bırakıcı lazım. Bırakıcının ne olduğunu biliyor musun?
Hayır bilmiyorum. Nereden alacağım?
Ya dispenser'ın değişiği işte. Şurada bak Mahmut abi var. Git ondan al.
Dispenser mı? Mahmut abi.
Onun değişiği olacak. <laughs> İnşallah doğru getirir.
Dispenser huni muni varmış. Nerede?
Neyse arkadaşlar şimdi şu şekilde yapacağız. Ee, şurayı bir kırayım önce. Şunu da kıralım. Bunu da kır.
Tamam gel. Abi.
Şöyle.
Abi.
Efendim Pofuduk.
Bak yine bu gelmiş. Çekil hele. Senin kafanı gözünü kırarım. Çık buradan.
Tamam bunu koyduk.
Çık.
Dur Pofuduk sakin ol ya. Şunu da kıralım. Tamam hop. Bütün hopper'ları buraya bağladık arkadaşlar. Şimdi şuradan bir redstone sistemi geçireceğiz.
Sen bir de buraya gelirsen var ya kaf-
Hop hop şöyle. Pofuduk getirdin mi?
Yok getirdim.
Şunları da bir kıralım.
<laughs> Bu mu?
Daha ısı kalkanlarını, pardon güç kalkanlarını falan kullanacağız. Dur Pofuduk şunu bir kırayım. Heh, ver bakalım ona. Ver bakalım. İşte budur. Doğru getirmişsin. Şimdi şurayı kıracağım.
Nereye giriyor? Buralar kırayım mı?
Bunu aşağı doğru yapacağız. Hayır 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 çok az kaldı dur.
Buraları kırayım mı? Burası çok kötü duruyor.
Şimdi dispenser'ı aşağı doğru yaptık mı tamam. Şimdi şu yukarıyı da bir kıralım abi hızlıca. Kır bakalım, şunu da kır. Buraya kadar her şey tamam. Hop şunu da şuraya bağladık. Şimdi Pofuduk bak bu dönüştürücü makinesini yukarıya koyacağım, iyi izle. Bu makineyi tam buraya koyacağım arkadaşlar.
Tamam dur. Boyum yetmiyor. Boyum yetmiyor.
Şuradan da güç kalkanlarını koyalım.
Boyum yetmiyor.
Çık bakalım. Çık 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 çık. Şöyle hop hop. Şuraya da koyarsak bitiyor. Çık bakalım.
Burada blok kalmış. Aldım. <laughs>
Şöyle son parçaları koyuyorum ve bitti. Makinamız hazır. Çık Pofuduk oradan. Ne oldu sana?
Bana ne vuruyorsun?
<laughs> Ya bilerek vurmadım.
Bana ne vuruyorsun? Çünkü gelirsen de kovalarım.
Tamam sakin ol Pofuduk.
Kedi.
Şimdi arkadaşlar.
Abi Sakar gelmiş.
Sakar mı?
Aa bak.
Ya Sakar <laughs> eşeği gösteriyor.
<laughs>
<laughs> Ya Pofuduk sen az değilsin ha. Neyse arkadaşlar hemen şöyle şalterimizi de koyalım.
Arkadaşım eş, arkadaşım arkadaşım eşek.
Makinamız şu anda hazır. Pofuduk.
Heh.
Makinamız hazır. Şu demir blokları ver bakalım bana.
Ama bura geçişi çok zor.
Tamam. Ya Pofuduk burada buradaki dükkanda fazla işimiz yok.
Dikkat çok küçük.
Gideceğiz zaten. Arkadaşlar şimdi bu makineye ne atarsanız onu size arabaya dönüştürüp veriyor. İyi izleyin şimdi. Mesela bir tane zümrüt alacağım. Şöyle atalım. Tamam. Pofuduk hazır mısın? Şimdi bu zümrüte benzer bir arabamız olacak.
Hadi bakalım.
üç, iki, bir. Ha, çalıştı herhalde Pofuduk. Hadi bakalım gel.
Hadi gidelim. Nerede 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 nerede?
O yapmış. Oha yapmış.
Oo, Koy bakayım.
Uhu, işte bu be, işte bu be. Çekil bakayım.
Koy bakayım süreceğim.
İlk arabamız hayırlı olsun o zaman. Hop şöyle koyalım. Oy, zümrüt gibi yeşil pofuduk bak. Arkadaşlar bayağı güzel.
Vay.
Şuna baksanıza, iki tane kapısı var. Dur bineceğim. Oy, içi falan da iyiymiş ha. Spor arabaya benziyor.
Sürsene. Süreyim mi?
Ya pofuduk dur ya, arabayı sürmeyelim. Bunu şimdi satalım. Sonra gidip şurayı alalım. <laughs> Anam pofuduğa bak sen. Pofuduk yavaş. Pofuduk yavaş ol. <laughs>
Abi bu çok iyi.
Aynen öyle.
Nasıl duyabiliyor musun?
Hadi sen onu dükkanın önüne getir şimdi. Arkadaşlar o zaman satış yapmaya başlayabiliriz. Hemen şunu da kıralım şuradan. Kaldıralım. Hop tamamdır. Köylüler köylüler. Elmas, zümrüt, altın, demir istediğinizi getirin. Arabaya çevirip satıyorum hepinize. Haberiniz olsun. <laughs> Şöyle arkadaşlar sandığı da içeriye koyalım. Bu sandığı var ya, para dolduracağım. Para para bak görürsünüz. Şöyle koyalım, bu paraları da atalım. Bunlar da bizde kalsın. Tamam. Pofuduk.
Efendim?
Aha. Ya Pofuduk çekil, ben park ederim ya. Şu anahtarı ver bakayım bana. İngiliz anahtarını. Tamam sen şimdi gidip köylülere haber ver. Demir, zümrüt, altın her şeyi getirebilirler. Ama arabanın fiyatı ee, on bin dolar.
Tamam. Evet, bir elmasa bir araba.
Şimdi arkadaşlar şu arabayı da şöyle koyalım. Bu arabanın zaten alıcısı gelir. Şu anda dükkanımızda çok güzel duruyor. Böyle böyle para kazanacağız. Hadi şimdi bekleyelim.
Bir elmasa bir araba. Abi, müşteri geldi, uyan.
Ne oldu? Allah, uyuya mı kalmışım?
Gel gel abi, gel böyle içeri gel abi. Abi içeri gel abi.
Geldim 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 geldim. Aha. Oo kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Duydum ki bir elmaşa bir araba veriyormuşsunuz. Benim bir tane arabaya ihtiyacım var.
Evet doğru doğru ama o iş öyle değil ya. Önce elması veriyorsun, arabayı satın almak için de on bin dolar veriyorsun.
Aa, tamam, on bin dolarım vardı zaten, veririm.
Aha, adam direkt elması verdi. Arkadaşlar o zaman hazırsanız elmas araba yapıyoruz, elmas renginde.
<laughs>
Kardeşim eminsin değil mi bak elmas istediğinden?
Evet evet eminim.
İyi tamam o zaman. Şöyle hemen elması atalım. Evet hazır mısın? Elmas araban geliyor. üç, iki, bir. Tamamdır. Kapatalım şöyle makineyi de. Oldu mu pofuduk? Aha.
Oldu oldu, gel bak.
Vallahi olmuş. Bu ne? Aa, Nissan Skyline. Oha. Kardeşim çok şanslı birisin sen ha. Vallahi billahi. Şöyle hop.
Ana bakayım.
Oy, elmas gibi masmavi, şuna bak.
Oo, tam istediğim araba.
Tamam kardeşim, ödemen on bin dolar.
Tamam, on bin doları vereyim şöyle.
Aha. Adam elmas olarak ödüyor.
Aa, dolar verecektim, pardon.
Sen şu elmasları al bakalım, dolar vereceksin kardeşim. Elmas değil. Arkadaşlar adam elmasla ödeme yapmaya çalışıyor. Şuna bakın. <laughs>
Aa, verdim verdim, kusura bakma, yanlış anladım. Diamond anladım ben doları.
Ver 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 ver. Bu paralar yetmez daha, ver ver ver.
Yeterli mi?
Hayır az verdin ya. bir, iki, üç, dört, beş.
Ne demek az?
Ver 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 daha ver. Tamam beş ha.
E, on bin dolar dedin.
Tamam on bin dolar oldu şu an. Tamam kardeşim. Pofuduk al bakayım bunları, hemen kasaya götür.
Aha.
Ver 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 ver.
Aman aman yavaş süre, yavaş yavaş gaz ver.
Ana bu çok güzel, sese bak. Alo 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 alo.
Oldu gitti arabayı Pofuduk. <laughs> Süper süper süper.
Yanlıyor abi, drift atıyor, şuna bak.
Ben şu parayı hemen kasaya koyalım, bakalım ne kadarımız oldu. Aa, o dükkanı henüz alamayız Pofuduk.
Çekil.
Bak.
Nasıl alamayız? Bende de var.
Birkaç tane daha araba yapmamız lazım. Arkadaşlar biz bu dükkanı aldığımızda her şey daha güzel olacak. Bakın şu karşıda galeri var. Orayı çok istiyorum almayı ya. Zengin oluruz burayı alırsak. Abi hiç bence yeni araba yapmayalım bak. Biz bunu ilk başta yapmıştık. Öylece duruyor. Sıfır arabada.
Yemin et.
Vallahi sıfır, inanmıyorsan bak motoruna bak.
Bakayım, bakayım, aç bakayım. Aa bu güzel abi. Bu güzel, vallahi güzel. Bakayım, kapat bunu, niye takıldı bu? Kapat bakayım. Heh. Şöyle lastiklerine bakayım. Oo, yeni, gıcır gıcır en sevdiğim.
Fiyatı sana on bin dolar olur.
Tamam, ne kadar diyorsun sen buna?
on bin dolar.
İndirim yap be abi be.
Tamam sana dokuz bin olsun hadi. Bu arada dükkan değişiyoruz. Yakında karşıdaki dükkanda olacağız. Haberin olsun.
Tamam tamam abi, araba alırsam gelirim. Al bakayım abi.
Ver bakalım.
dokuz bin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Ee, eksik verdiniz abi.
Alır eksik. Eksik olamaz.
iki bin dolar daha alacağım.
Ana al bakayım.
Tamam, bu para işimi görür. Hadi hayırlısıyla çekit bakalım. Allah kaza bela vermesin.
Tamam abi.
Yavaş sür ha.
Bu güzel abi. Hadi görüşürüz abi. Bugün niye gitmiyor?
Aha.
Allah gidiyormuş.
Gitti arkadaşlar. <laughs> Pofuduk sen ne yapıyorsun?
Yerleri süpürüyorum. Herkes gidip gelip basıyor. Beni düşünen hiç yok.
Pofuduk artık temizleme burayı. Aha.
Niye?
Manyağa bak, drift atarak gidiyor. Pofuduk artık o dükkanı alabiliriz. Paramız yeterli kadar oldu. Gel gel gel.
Emin misin abi?
Bakalım şöyle bir. Şunları da koyunca.
Oo.
Bakalım şöyle bir, iki, üç. Oho, bu para yeter de artar bile. Hadi gidelim dükkanı satın almaya.
Hadi gidelim. Hep süpürgemi alayım, emektarım o benim.
Arkadaşlar makinamız da hazır zaten.
Mahmut!
Bir sürü araba yapacağım. Bir sürü.
Ne oldu la? Burayı satamadın mı?
<laughs> Merhabalar zengin Mahmut.
<laughs>
Biz bu galeriyi almak istiyoruz.
E, parayı verirseniz alırsınız.
Tabii ki parayı hemen Pofuduk gidip getirecek. Ama sen biraz bize indirim yap. elli bin dolar çok fazla.
Ya en son olur bu, elli binden aşağı inmem.
Bak kırk bin dolar vereyim temizinden, anlaşalım kardeşim.
İmkanı yok abi, olmaz.
Tamam kırk beş bin olsun, ikimizin de dediği olmasın.
İmkansız. yüz kırk metrekare burası. Büyük, iki katlıdır.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Vermem.
Pofuduk zorluk çıkarıyor, vermiyor.
Süpürgeyle kafasına vurayım mı abi?
Öyle olmaz Pofuduk. Şöyle yapalım o zaman. kırk beş bin dolar artı sana bir gün araba yapalım özel.
Yok abi yok, ben istemiyorum ya.
İyi Pofuduk git getir şunu parasını ya. Allah Allah, ne inatçı şeymişsin sen de, parayla döverim seni vallahi var ya. Bak bende istemediğin kadar var. Bak al sana para, al.
Sen beni dövemezsin. Bana kaldıramazsın.
<laughs> Neyse arkadaşlar, böylelikle bu dükkanı da satın almış olduk. Şimdi makinemizden artık bir sürü araba üretip bu showroom'a koymamız gerekiyor. Seni tanıdığıma sevindim Mahmut.
Hadi artık gidebilirsin evine.
Ee, ben hiç sevmedim.
<laughs>
Sürekli indirim istiyorsun. Ben görüyorum seni o kadar araba yapıp satıyorsun, satıyorsun, satıyorsun. Sonra indirim.
Ana Mahmut bizi tanıyor arkadaşlar. Vallahi billahi. Neyse artık burası bizim olduğuna göre Mahmut'u kovabiliriz. Aha Pofuduk da parayı getir.
Getirdim.
Ver bakayım Pofuduk parasını.
Allah.
<laughs> Ver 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 ver. İşte bu be. Arkadaşlar hayaldi gerçek oldu. Şuna bakın. Araba satarak zengin olmayı başardık. Hem de bir tane makine sayesinde. <laughs>
O ne ya, tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun. Ben size şimdi tapuyu vereceğim.
Sağ olasın Mahmut. Arkadaşlar artık dükkanımız var. Yuppi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi makinelerimizle beraber bir sürü arabalarımız oldu ve çok zengin olduk. Bugün de hayallerimizi gerçekleştirdik. Bakın arkadaşlar, burada bir sürü araba ürettik. Bu arabaların hepsi satılacak arkadaşlar. Bunların her birinden en az on bin dolar para alacağız.
Abi.
Pofuduk o ne öyle? Oha! <laughs> Engelli arabası almış kendine. <laughs> İn bakayım şundan Pofuduk, o ne öyle ya?
Eh indim.
Bu neymiş böyle?
Başım döndü ya. Şakara aldım abi.
<laughs> Bu nasıl bir şey? Allah!
<laughs> Allah.
Pofuduk bu ne böyle? Oha! Pofuduk bu ne böyle? <laughs>
<laughs> Çok güzel değil mi?
Oha! <laughs> Neyse canım ailem, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün sizlerle birlikte araba satarak zengin olduk. Daha fazla böyle video için abone olmayı unutmayın.
İn.
Pofuduk dur, ittirme. <laughs>
İn. <laughs>
Hadi görüşmek üzere.
Dede.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Canım ailem, görüşürüz.
Bye bye.